Evet, buradan iPhone kullananlara sesleniyorum. Telefonunuzu belki bu videodan sonra aldığınızda çok pişman olabilirsiniz. Neden mi? Google Play'e giriyorsunuz. Buradan da şu an Android telefonu olanlara sesleniyorum. Şimdi biraz kafanız karıştı, niye ikinize de sesleniyorum. Google Play'e giriyorsunuz abi. iOS yazıyorsunuz. Yani sizi böyle bir uygulama karşılıyor. Veya böyle bu tür uygulamaları yükleyerek ne yapıyorsunuz? iOS'a geçiş yapmış oluyorsunuz. Çok mantıklı değil mi? Beleş, beleş, beleş yani. <laughs> Evet, herhalde şu an Apple alanlar pişman olmuştur. Bakın tekrar gösteriyorum. Google Play'e giriyorsunuz. Bak herhangi bir uygulama, bak illa bir tane uygulama demiyorum. Diyelim iOS'a taşı bak. Bak, bak. Apple oldu bak. Hani. Ha. Şu yani şu şunu diyorum. Mesela örneğin bu. Oğlum ben bir şuna tıklamışım da bunun para şeyini görmemişim lan arkadaşlar, kusura bakmayın. Yok şu veya şu işte. Veya şöyle bu tür uygulamaları yükleyerek mantıken ne yapmış oluyorsunuz arkadaşlar? iOS'a geçiş. Bu ne? Bakayım. Ama reklam içerir diyor. Reklamlı bir. Bakayım. Apple. İşte arkadaşlar sanırım direkt Apple diye yazmışlar altına. Hani bu uygulamayı yükleyip de iOS'a geçiş yapabilirsiniz. Mantıken. Uygulamada yüz milyon indirmeye sahipmiş maşallah, nazar değmesin. Bakın şu uygulamayı yükleyip de iOS'a geçiş yapabilirsiniz. iPhone almanıza gerek yok illa. Uygulamada maşallah nazar değmesin de yüz milyon indirmeye sahipmiş. Hadi eyvallah.